Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Resulallah, meded ya Meşayih Destur ve ala şallah fazla sen Muhammed Hakan meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi alel-nâsi haccül beyti men istata'a ileyhi sebîlâ. Yani hac günlerindeyiz. Yani bu mübarek günler insanın hacı hatırlatır. En mübarek günler bu Zilhicce'nin başındaki 10 günler, 10 geceler. Allah Azze ve Celle onları mübarek kılmış. Onların fazileti çok. Her tarafta Müslüman nerede olursa olsun hacca giden insan için daha fazla fazilet var. Çünkü Kabe'de kılınan namaz dışarıda kılınan namaza göre 100.000 kat daha iyi. Yapılan hayrat daha aynı şekil. Her şey 100.000 kat daha fazla Allah'ın ikramı, Allah Azze ve Celle'nin beytine gelen hacılara ikramdır. Hacılık Allah'ın Müslümanlara, iman edenlere olan bir hediyesidir. Farzdır. Yapabilen, gidebilen için, yani o imkanı olup gidebilen için farzdır. Onu yapmak büyük bir fazilet. Yani çünkü farzın faziletine başka şey, ibadetler yetişemez. Bütün hayatın boyunca ömre yapsan bir tane haccın sevabına erişemezsin. Hac başkadır. O çünkü farzdır. Farzın yapılan ibadet sünnet, nafile ibadetlere göre kıyaslanamaz. Yani bir farz namaz sünnet namazlarından bütün hayatın boyunca sünnet niyetine kılıp da farz yapmasan o fazilete yetişemezsin. Bir de Allah'a şükür İslam dini hak dini olduğu için başka insanlar da şuraya gitti, hacı oldu, Müslüman olmayanlar şu bölgeye gitti. O hacı macı değil onlar. Öylesine yani bu bile onların Müslüman olmalarına yeter. Onların çünkü hac Allah Azze ve Celle'nin koyduğu senede bir gündür. Onun ibadetleri, farzları yapılacak yerler de bellidir. O yerlerin dışında sen durursan hacın kabul olmaz. Başka şeyler yaparsan hacın kabul olmaz. O başkaları yok Roma'ya gittim hacı oldum, yok şuraya gittim hacı oldum, İspanya'ya gittim hacı oldum diye öyle bir şey kendi kafalarından göre uydurmuşlar. Dinlerini kendi kafalarına göre yapmış. Din tektir. Allah Azze ve Celle'nin İslam dini en mükemmel din olarak her bakımdan aklı başında olan insan, insanı hakkı kabul eden insan için o delil kafidir ki bu dine tabi olsun diye. Bu hac meselesi de ondan biridir, en büyükleridir. O başka şeylere benzemez. Başka insanların yaptığı, kendi uydurdukları dine benzemez. Allah Azze ve Celle'nin bereket ettiği, onun takdir ettiği günler, aylar, ondan sonra insanlara farzları, sünnetleri, şeyleri en mükemmel şekilde yapılmış. Onu yapan için büyük bir fazilet olmuş. Her kolay sayılmaz. Hac meşakkatlidir. Onun için haca giden zorlandım ettim diye şey yapmak, bazen zorlanıyorlar ama o ne kadar şey yapsa, zorlansa o kadar ecir sevabına nail olmuş oluyor. Allah hacılara mübarek olsun. Onlara gitmeyi nerede nasip etsin. Gidenlerden inşallah onların faziletlerini nasip etsin inşallah. Mübarek günlerde. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
Okunan Allah'a şükür ihvanlarımız bütün dünyadan okumuş oldukları hatimler var, yasinler var, sureler var, ayetler var, tehliller, tesbihat, tekbirat, ondan sonra salavatlar okunan ne gibi hayırlı bugün için okunanları inşallah Allah Azze ve Celle'nin kabul olsun. Mübarek günlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali ashabına, cümle enbiya, asfiya, meşayihlerimizden ruhları için, cümlemiz geçmişler olsun, müminin, müslümine, müslimin, müslümat ruhları için, hayırların gelmesi, şerlerin def olması için La Teala Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyutihi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve resûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.